Selam arkadaşlar, ben Alper. Robotun part 2'si geldi şimdi. Yine ben çekeceğim yine aynı. Robotun sadece ayakları ve kolları kalmıştı. Hadi isterseniz başlayalım onu da. Şimdi ben daha yeni çektiğim için zaten okullar tatil oldu. Koy bakayım şu iki parçayı şuraya. Sizin o parçalara bakmanıza gerek yok. Ben zaten yaparken hangi parçaları kullanacağımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Bir ayağı öyle yapıyorsak diğer ayak da öyle olacak. Ama bazı ya lanet olsun. Bazıları farklı olacak. Hadi gelin yapmaya başlayalım. Lan ne bu? Heh. Ortasına takacağız. Kenara falan takmayacağız arkadaşlar bu ara. Arkadaşlar bu arada diğer videolarımda size Freddy'nin yapımını göstereceğim. Böyle mavi parça. Bundan iki tane yapıyoruz arkadaşlar. Ama diğeri mavi olacak burası. Polis robotuna benzeyecek yani. Hemen kol yapımına geçelim. Baltalı koldan başlayacağım. Ama diğer kol şöyle olacak. Tamam mı? Kolu sokayım ben ilk. Bu arada dediğim gibi bu parçayı da demin taktığım parçalardan falan söktüm. O parçalarından olmadığı için. Arkadaşlar ben bu robotu ilk yaptığımda herhalde 5 pardon 7 yaşındaydım. Hala hatırlıyorum yapımını. Yani boşver, hadi sözü keselim, yapmaya devam edelim. Bir parça eksik lan. Bu mu? Ha aynen.
Yaptıklar chill. Bu arada arkadaşlar bunun böyle birazcık kalkık bir şey olacak burada, bakın göstereyim isterseniz. Böyle. Devam Cino. Yani Cino. Bu robotun tamamen siyah hali de var. Ben ona siyah şövalye diyorum. Bu diğer yaptığım kafayla farklı olabilir. Siz isterseniz benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Dıbı dıbım. Dıbı dıbım. Dıbı dıbım. Dıbım bım. Dıbı dıbım. Bım bım. Dıbı dıbım. Dıbım dım. Arkadaşlar bu arada abone ve like olur musunuz gerçekten? Ben de hiç like falan almadım. İsterseniz kanalıma girin bakın. Ciddiyim. Bu robotu yapmak çok kolay. Ben diğer videolarıma bakarak ona göre yaptım. Çünkü unutmuştum. Ben bu robotu bozmuştum. Onun yerine Freddy yapmıştım. Hatta durun, şimdi ben videoyu kapatıyorum. Freddy videosunu yapmaya başlıyorum. 15 saniye sonra görüşürüz.